Hayırlısı olur inşallah. Sual: Vaki olanda hayır vardır veya hayırlısı olur inşallah deniyor. Böyle demek uygun mu? Cevap: Vaki olanda hayır vardır demek, irade ve tercihimizin dışında ve sebeplere yapıştığımız halde başımıza ne gelirse gelsin sabretmeli, şikayetçi olmamalı, sabredersek bizim için neticesinin hayır olacağını bilmeli demektir. Yoksa herkesin başına gelen her şey onun için mutlaka hayra sebep olur demek değildir. Hayırlısı olur inşallah demek Allahü Teala bunun neticesini senin için hayırlı yapsın, hata ve kusurunu affetsin, yanılmaktan, zarar görmekten korusun, sana nimet ihsan etsin demektir. Sual. Ev alırken ya Rabbi hayırlıysa bu evi nasip eyle. Yahut evlenirken evlenmek hayırlıysa evlenmemi nasip eyle diye dua etmemeli. Hayırlısıyla ver demeli deniyor. Bunun hangisi uygun ve aradaki fark nedir? Cevap: Hayırlısıysa ver demekte bir teslimiyet vardır, uygundur. Hayırlısıyla ver demekte uygunsuz değildir. Fakat sanki bunda ısrar var. İlla o şeyin olması isteniyor. Birinci şekilde söylemek daha iyi olur. Sual. Ya Rabbi, hakkımda hayırlıysa şu kızı veya şu oğlanı bana nasip eyle diye dua etmekte mahsur var mıdır? Cevap, hayırlıysa dediğinize göre hiç mahzuru yoktur, çok iyi olur. Sual, Allah gönlüne göre versin diye dua uygun mu? Cevap, biz hakkımızda ne hayırlıdır bilemeyiz. Allahü Teala hakkında hayırlı olanı nasip etsin demeli. Bizim arzu ettiğimiz kendi zararımıza olabilir.'' Sual. Haddimi bilmeden, Ya Rabbi beni de imtihan et diye dua ettim ve bir daha da kendime gelemedim. Ne yapmam lazım? Cevap. Evet, gerçekten çok büyük söz etmişsiniz. İnsan acizdir, imtihana dayanabilir mi? İnsan kendine beddua eder mi hiç? Öyle dua ettiğinize tövbe edin. Bir zaman zatın birisi, Ya Rabbi beni sıkıntılara karşı sabredenlerden eyle diye dua ediyor Peygamber Efendimiz: "Bela mı istiyorsun?" buyuruyor.